Korozyonlu kapı kollarını atmadan önce lütfen izleyelim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Özellikle banyolarda kapı kollarının nikelajları bu şekilde korozyona uğruyor ve görüntüsü çok çirkin oluyor. Bunları çok kolay bir şekilde bakımını yapacağız. Hep beraber takip edelim. Önce kapı kolumuzdaki bu kapağı sol tarafa çevirerek açıyoruz. Gördüğünüz gibi korozyona uğramış görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kapı kolumuzun nikelajı kalkmış ve bozulmuş, korozyona uğramış. Kapı kolumuzun korozyona uğramış bölgelerini zımpara ile temizleyeceğiz. Kapı kolumuzun yaylı mekanizmasını yağlayalım. Diğer parçalarını ve kapı kilidini aynı şekilde zımpara ile temizliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi korozyondan temizlenmiş parçalarımızı 318 parlak krom boya ile boyuyoruz. Sprey boyamızı kullanmadan önce bir dakika boyunca sert bir şekilde sallıyoruz. Zımparayla temizlediğimiz parçaları boyayıp kurumaya bekletiyoruz. 15 dakika sonra kuruyor. Yarım saat sonra montaj yapabiliriz. Boya yaparken mutlaka maske kullanalım. Açık alanlarda ya da güzel havalandırılmış yerlerde boya yapmaya özen gösterelim. Boyanmış parçalarımızı tekrar yerine monte ediyoruz. Vidaları sıkarken çok fazla yüklenmeyelim. Vida yerleri çok çabuk bozuluyor.
Görmüş olduğunuz gibi korozyona uğramış kapı kolumuz boyanarak eski haline tekrar kavuşmuş oldu. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.